İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Arife. Ben sabah saat 7.30-8 gibi evden çıktım. Şu anda saatlerimiz 10.25. Daha yeni eve gelebildim gerçekten. Çok yoruldum. Çok yorucu bir gün ve haftaydı benim için. Bayramın son haftası, bayrama bir hafta kalasıya ciddi anlamda bir yoğunluk oluyor bizim işlerimize. Çünkü beyaz eşya, mobilya vesaire üzerine olduğu için son güne iş bırakan çok oluyor. Hele de birkaç haftadır Osmaniye gerçekten çok sıcak, ciddi anlamda bir klima satışı ve klima kurulumu oluyor. Bunların yoğunluğu vesaire derken üstüne bir de difrizler, dolaplar çıktı. Bugün gerçekten artık yorgunluktan bitmiş, tükenmiş haldeydim. Dün daha kötüydüm aslında. Yine de bugün biraz daha iyiyim, toparlandım. İşten saat 7.30-8 gibi çıktım. Direkt çıkar çıkmaz annemlere geçtik. Eşimle birlikte Mustafa Halim oradaydı. Onu sevdim biraz. Hep birlikte yemek yedik ancak eve gelebildim. Ondan önce de market alışverişi yapmıştım aslında. Ufak tefek eksikler vardı. İşte yumuşatıcım yoktu, karabiberim yoktu. Karabiberi aktardan alıyorum. Marketten almıyorum ben bu arada. Buzdolabı poşetim yoktu ve çikolatamız yoktu. Bayram için çocuklar geliyor sonuçta. Onlara herhangi bir şeyler ikram etmek gerekiyor. Geçen bayram çokamel mi vermiştik Mustafa? Çok şaşırmışlardı.
Çok bir şey verdik ama çikolata vermedik.
Benim böyle yuvarlak yuvarlak kahvenin yanında yediğim çokameller vardı. Onlardan verdik. Çok hoşlarına gitti çocukların. Bu sefer de çocukları düşünerekten aldım işte. Şimdi onları yerlerine yerleştirin birkaçını, işte çikolata ve şey kaldı. Çikolatayı şekerliğe koyup buzdolabına koyarım. Çünkü gerçekten çok sıcak, dayanmaz kesinlikle. Buzdolabı poşetinde artık hazırlık yapmam gerekiyor. Çünkü yarın Allah izin verirse bayramın birinci günü. Biz sabah erkenden kayınvalidemlere gidiyoruz. Eşim namazdan geldikten sonra beni de alıyor. Kayınvalidemlere geçiyoruz. Orada kesiyoruz kurbanımızı çünkü. O yüzden oraya hazırlık yapmam gerekiyor. İşte tepsimi koyarım. Doğrama tahtamı koyarım kendim için. Ben onun üzerinde kolay doğruyorum çünkü. Bıçaklarımı koyarım. Eşime benim kullandığım iki tane bıçağımız var. Onları koyarım ve buzdolabı poşeti koyarım. Başka çok bir şey koymama gerek yok. Çünkü her şeyi hazırlıyor zaten Tülay annem. Böyle yapacak hiçbir şey yok gerçekten şimdi.
Bugün benim için bir rekor kırıldı biliyor musun?
Nasıl? De bakayım.
Benim gibi her şeyi en son güne bırakanları gördüm. O kadar çok.
Senden had safhada da vardı. Saat 8.30. Müşteri bana diyor ki Emineciğim.
Her şeyi benim gibi en son bırakan insanlar bu kadar çok bir arada gördüm.
<laughs> Ay. Gördün değil mi?
<laughs> Aynen.
Yani.
Ben, hepsi bendim.
Evet. Yani normalde mesela Musa erteler. Ben hayatta sevmem. Yani hiçbir şeyi ertelemeyi sevmem.
Gerçekten çarşıya çıktım ama lan. Ya tamam ben erindiğimden yapıyorum da böyle. Eringeç, üşengeç dedim.
Ama beni arayan müşterileri ve gelen müşterilerimi gördün değil mi?
Bugün aynen yani ya
Cevap da veremiyorum. Yani haklılar, evet sıcak.
hadi ben üşeniyorum da bu kadar insan en son güne, her şeyi en son güne bırakmış ama biz en son güne bırakmadık çok şükür. Sadece buzdolabı poşeti, şeker. O anda gelirken alırız dedik.
Çikolatamız yoktu aynen.
Onu da aldık.
Çünkü marketten aldık yani, mahalleden.
Yani ama yine de bırakmamak lazım. Bakın ben <laughs> gerçekten karşıyım.
Ama klimayı, dolabı, difrizi, her şeyi bırakmışlar diye anlatıyordun sen gelirken.
Evet, bugün saat 8 müşteri beni arıyor. Emineciğim işte klimayı kurdurabilir misin? Nasıl kurdurayım? Yani orada çalışanların da bayramı. İşte siz de haklısınız. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ayrıca bugün benim yanıma çok minnoş bir takipçim geldi. <laughs> Çok tatlıydı abla. Böyle geze geze.
Evet, sen anlatıyordun bana.
Sana anlattım ya, babam şok olmuş.
Biri geldi diye.
Babamın oraya gitmiş. İlk önce orayı bulmuşlar. Daha sonra benim oraya gönderdi. Belki beni şu anda da izliyordur. Ona buradan kocaman sevgilerimi de yolluyorum. Bulaşık makinesi sattım ona da. O da dedi bugün kurdur, bugün kurdur. Dedim ki tamam kurduracağım yani. Kurulması gerekiyor. Tamam haklısın. Evet bayram. Ama işte son güne bırakanlar çok fazlaydı. Trafik çok yoğundu ama çok şükür kazasız belasız bitti. Ben biraz böyle bayram öncesi tedirginliklerim oluyor benim. Garip garip işte. Trafiğe geriliyorum, insanlara geriliyorum. Aman kimseye bir şey olmasın vesaire derken çok şükür bittik. Artık biraz önce Aykut en son sevkiyattan geldi herhalde.
Aynen.
Kardeşim yani saat 9.30 gibi falan geldi. En son ürünü bıraktı.
Bugün her yer yoğundu. Her yer.
Evet, Aykut artık böyle isyan bayrağını çekmek üzereydi resmen. Bitti.
Geçti gitti ama bugün.
Çok şükür artık yarın sabah bayrama uyanacağız inşallah hep birlikte.
Yarın artık. Evet inşallah.
Şimdi dediğim gibi ben şunları bir hazırlayayım. Daha sonra da ya bir kahve yaparım ya soğuk bir şeyler yaparım. Tüm günüm gerçekten sıvı tüketmekle geçti. Ne yemek yedim ne bir şey yaptım. Bir tek annemlerde yedim. O da Mustafa Ali'yi sevmekten <laughs> doğru düzgün bir şey yemedim de yani yine. Kalkıyorum ben anca. İşlerimi yapmam lazım. Bakın çikolatalarımı buna koydum arkadaşlar. Bu benim istemede gelen gondolum. Bu şekilde değerlendirdim bunu da. Şimdi bunu bu şekilde dolaba atacağım. Dolapta kalması lazım çünkü erir. Hatta biraz arabada beklediği için yumuşamış bile.
Bu senin iyi işine yaradı ha.
Güzel oldu değil mi?
Hı.
Ben bunu normalde içine böyle kuru güller koyup bir ara salonuma koymuştum. Masanın üzerine. Daha sonra da kaldırmıştım. Şimdi bu aklıma geldi. Buna koydum böyle. Hadi bakalım dolaba gidiyoruz. Bayramın ilk gününden günaydınlar arkadaşlar. Ben hazırlandım. Eşim namazdan gelene kadar. O da şimdi geldi. Biz çıkacağız çünkü herkeste bir telaş var dışarıda. Musacığımda da apayrı bir telaş var. Hadi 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 hadi. Ama dedim ki bayramlaşıp çıkalım yani. Bayramlaşalım değil mi?
Evet maşallah.
Hadi gel. Birbirimizin bayramını kutlayalım.
Nice bayramlar inşallah.
Amin amin. Hep birlikte daha güzel bayramları inşallah. Geçen bayram buruktu. Bence bu bayram güzel olacak. Zaten Kurban Bayramı'nda böyle ayrı bir telaş oluyor.
Niye buruktu?
Her kimse birbirine gidemedi.
He, haklısın.
Kapandı herkes yani. Ama bu bayram güzel geçecek, güzel olacak.
Herkese iyi bayramlar şimdi.
Evet, şimdiden hepinize iyi bayramlar. Biz kayınvalidemlere geçiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız. Daha sonra kurbanımız kesilecek arkadaşlar. Hadi kuşuna veda et gidelim. Suyumu da alayım.
Kuş burada ya, dursun.
<laughs> Her gün sabah bir kuşla böyle muhabbet, sohbet.
Şanslı.
Yaklaşık bir 10-15 dakikada anca evden çıkabiliyor.
Bunlar mı gidecek?
Evet, bir tek onlar. Biz çıkıyoruz şimdi. Biz geldik. Kahvaltılar hazır arkadaşlar. Mis gibi patates kızartması yapılmış. Bayram sabahı vallahi. Ellerinize sağlık. Merve ile annem döktürmüşler vallahi kahvaltıyı. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Zaten Musa'cığım başlıyordu. Dedim ki bak vlog çekiyorum hani. <laughs> Bir göstereyim en azından. Hatta bakın yiyor. Gel buraya gel. Yiyorsun, gördüm. <laughs> Bu nasıl bir açlıktır? Sabah erkenden nasıl canını istiyor hemen. Biz şimdi dediğim gibi kahvaltımızı yapıp daha sonra da babam Musa ve İbo gidip kurbanlıklarımızı alacaklar. Bizdeki keyif hiç kimsede yok. <laughs> Erkekler kurbanlıklar almaya gittiler. Biz kahvaltıdan sonra bulaşıklarımızı yıkadık ve kendimize kahve yaptık. Hadi afiyet olsun. <laughs> Vallahi ellerine sağlık Merve. Merve düşündü kahve taze yapayım dedi. Biz şimdi kahve içeceğiz. Onlar da gelir o zamana kadar. Bizim kurbanlıklar geldi arkadaşlar. Bayağı gecikmeli. Biz kahvemizi vesaire içtikten sonra <laughs> sohbet muhabbet derken geldi şimdi. Şu kara olan bizim, bu babamın. Ne oldu dedin?
Hayvan açık mı?
Acıkmış mı? Yedirmemişler mi bir şey?
Biraz su ver oradan bana.
Şunu yarım
Şimdi su içirecekler değil mi?
Ona da içeyim ben.
Su içireceksiniz değil mi?
Aynen ya, yoldan geldim.
Yoruldular.
Hiç kesilmedi.
Mangalcı başı yine iş başında. <laughs> Bakın ne oldu. Size şimdi göstereceğim. Biz pazar günü annemle birlikte bunu yaptık. Ev ekmeği, yufka ekmek yaptık ama Musacığımın tercihi <laughs> lavaş ekmek oldu. Geçen yaylada da yapmıştı ya böyle maydanozlu soslu falan. Şimdi biz ona kendi ekmeğimizden vermeyeceğiz.
Şu varken bakalım.
O da bize kendi ekmeğinden <laughs> vermeyecek.
Evet, vermeyeceğim.
Ama bu kadar ekmeği ne yapacak bilmiyoruz.
Hepsini yiyeceğim.
<laughs> Hepsini yiyecek mi? Hadi bakalım.
Konu komşu her şeyi çağırın.
Kimi?
Konu komşu herkes.
<laughs>
Maydanoz yağlı ekmek var diye.
Bakın şöyle güzelim yufka ekmek varken lavaş ekmeği tercih etti kendisi. Pişti ha mangalın başında.
Yok abi.
Tipimden de anlayacağınız üzere bittim arkadaşlar. Yorgunluktan saatlerimiz şu anda tam anlamıyla 8. Sabah kaçta başladık? 6 gibi başladık.
5'te kalktım ben.
İşte 5'te Musacığım kalktı. Ondan sonra da ben kalktım.
Namazmış falan filan.
Aynen.
Seni aldım. Sen de 6.30 gel.
6. 6 6 sen giderken yani ben de giderken kalktım.
6, 6.30. Yok, 6'da ezan okundu. Bizim burada.
İşte odayı topla şu bu derken daha sonra hazırlandım. Şu anda saatlerimiz 8.
6.30 mu öyle bir şey.
Akşam oldu. Eve uğradık. Musacığım üstünü değişti. Gerçekten çok kötü olmuştu çünkü onun üzere.
Bırakmamız gereken şeyleri bıraktık. Şimdi de annemlerin oraya gidiyoruz. Bir de onlara bakalım istiyorum. Çünkü ne yapmışlar, ne etmişler. Gün içinde doğru düzgün haberleşemedik. Çünkü herkeste bir iş telaşı, herkeste bir koşuşturma, artı üzerine sıcak. Yine ama evet, bu sene bizim, yani biz erken bitiriyorduk biraz.
Bu sene bir de geç bitti.
Bu sene biraz uğraştırdı.
Ya onu bu sene toprak, yani bizim bir ilçemiz var. İlçeden aldığımız için geç oldu. Gitti kaldık ya.
Biraz geç kaldılar.
Bir saat.
Aynen, bir de bizim iş arabasıyla getirildi. Önce babamgil getirdi, sonra gitti Musa getirdi. Böyle iş uzadı da uzadı, uzadı da uzadı.
O yüzden biraz geç oldu.
Ama ben bittim. Bakın tipime. <laughs> Yani bir tuhaf oldum. Musa diyor ki saçların çok garip görünüyor. Dedim ki yani hem terliyorum hem sürekli böyle elimi falan yıkadım, kafamı falan sürdüm.
Çok yoruldum bugün.
Çok sıcaktı çünkü ama sonradan sonraya böyle öğleden sonra hafif bir esinti olmaya başladı. O da iyi geldi. Şimdi gidiyoruz. En son size annemlere gidiyorum demiştim arkadaşlar. Ama annemler henüz eve geçmemişlerdi. Aradım ben onları. Halamlar da kesti annemler kurbanını. Çünkü bizim bahçenin önü ciddi anlamda güneş. Direkt doğrudan güneş geliyor gündüz oraya ve asla iş yapamıyorsunuz terlemekten. Oradalardı ve işleri bitmemiş. Bu saate kadar kalmışlar. Biz de gittik oraya. İşte orası çok kalabalıktı. Kuzenlerim vardı, halamın torunları vardı, küçük çocuklar vardı. Daha sonra hep birlikte annemlere geçtik. İşte çay içtik, sohbet muhabbet derken saat şu anda 12 oldu. Eve geldim. 2 tane tepsim vardı yıkanması gereken. Kayınvalidemden getirdiğim tepsileri yıkadım. Çünkü onda getirmiştim ben malzemeleri tekrardan. Onları yıkadım. Makineye atmam gereken bulaşıklarım vardı. Onları makineye attım. Artık işimi bitirdim ama ben gerçekten çok fazla yoruldum arkadaşlar. Bugün bittiğimin göstergesidir bu durumda. Bugün bayramlaşmadık biz ailelerimize. Artık yarın böyle güzelce giyinip eşimle birlikte sabah erkenden bayramlaşmaya gideceğiz inşallah herkesle. Bayramın ikinci gününden yeniden merhabalar arkadaşlar. Biz annemlere geldik. Annemlerle bayramlaşacağız şimdi. Musacığımla birlikte giyindik. Dünkü yorgunluğumuzu attık. Güzel de bir kahvaltı yaptık evimizde. Geldik şimdi, geçelim mi? Çok güneş burası.
Hadi gidelim.
Pati'nin bize bakışına bakar mısın?
Birinci Fatih?
Çok şaşırdı ve bir garip geldi. Birinci günü bayramlaşmadık. Sen de mi onu diyeceksin?
Birinci günü bayram değil ya. Yani şöyle diyeyim.
<laughs>
Bayramlaşma bayramı değil.
Kokuyoruz.
Her şey kokuyor.
Yani ben duş almamıştım. Musacığım duş aldı. Ama gerçekten çok fazla pislik yani berbat bir haldeydik.
Çok kötü yani.
Biziz anne.
O zaman indireyim bari.
Bayram mübarek olsun baba.
İş yapıyordum ben.
Anneanne bayram mübarek olsun, öpeyim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol anneanne. Anne öpeyim.
Hoş geldiniz.
Bakın burada kim var?
Bayram mübarek olsun.
Ay yok, ben öptüm. Yok yok.
Öpeyim.
Sağ ol, sizin olsun.
Bayram mübarek olsun.
Öp ama harçlığını al oğlum.
Gel.
<laughs>
Herkesten belgeledik.
Gel. Gel.
Ben de öpeyim.
Gel.
Ha, tut da.
Hadi gel halayı çekelim.
Öpeyim baba. Bayram mübarek olsun.
Halayı çekiyoruz bak. Bak kim var orada? Kim var orada?
Halanın elini öpecek o.
<laughs>
Anneanne.
Vallahi öptü herkesin,
Neymiş bu?
Teşekkür Allah razı olsun senden.
herkesten de aldı. Benden de kumbarayı çarptı.
Kız dün ölüyordum. Dün öldürüyordun beni. Çok yaşa diyorsun şimdi de. Yanlış hap içiriyordun bana.
Gittim de öldürüyordun kız.
Ne yapar?
Sağ ol, sizin de olsun.
Hadi gel öp halayı.
Tansiyonunu verdin yoksa?
Hayır.
Öp halayı.
Biz hala öpmüyoruz.
Öp halacığım. Öp. Hop.
Öpmüyoruz değil mi? Öpme.
Ay
Öpme.
El
<laughs>
öpmüyor.
öpülmez artık. El öpme bitti.
Hala kurban sana.
Hadi. Neymiş orada?
Emine gömlekle bir göreydi.
Ne orada? Ne var orada?
Ya niye çıkarttınız?
Ne var?
Gömlek ufacık.
Hı?
Ha? Yıkayınca küçülmüş.
Göbeği buraya açılmış.
Göbek şuran açılıyor, düğmeler açılıyor.
Hadi öp. Öp hadi. Al harçlıkları enişteden.
Hadi öp bakalım. Hadi.
Öpme bitti yok.
Hadi yana yap yana. Yana.
<laughs>
Öpmeden alıyor bu bayram.
Sana hediye aldım bak, hediye.
Uykusu gelmiş. Biz de hediyelerini verelim.
Bak sana hediye aldım. Hadi bayram hediyesi.
Al bakalım.
Çok güzel tutuyor poşetleri.
Tut hadi. Tut.
Al halam.
Tut.
Allah.
Hah.
Ama o
Oo.
Biraz ağır geldi.
gün verdim ya, böyle tutuyor.
Hadi aç halacığım.
Hadi al. Tut hadi şunu. Hah. Hah. Hadi şunu.
Hadi bayram hediyelerini aç.
Al.
Sen paraları tutuşunu bir göreydin.
Aa tutmuyor. Açayım mı?
Vallahi.
Sor babana.
Açayım mı? Hah. Bak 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 bak. Hah.
Ay ne almış hala?
Aç hadi halam.
Yırt.
Bu ne lan diyor şimdi. <laughs>
<laughs> Şaşırdı.
Para ver oğlum, tatile gidiyorum diyormuş şimdi. <laughs>
Ah.
Sen tatillere mi gidiyorsun?
Olsam kumbarayı kaldırdım diyorum ben.
Bak bir tane daha var bak.
Önce dedi ki yok götürmüyor dedi. Olsun duysun ya.
Sen tatillere mi gidiyorsun?
Lan bu ağırmış ha.
Bakışa bak.
Enişte ne yapıyorsun diyor.
Için değil hasılat var.
Bak bak, bunda ne varmış? Açalım mı bunu da halam? Bunda ne varmış?
Bak bunu halam aldı.
Bak bak halam.
Bunu ben aldım.
Oo.
Bak bak.
Ha. Bebek gelmiş bebek.
Bunu alacak kişi sen misin, başka biri mi?
Emine gömleğini giydireyim çekelim.
Bir telefona ver, fikrini alayım, ona göre çocuğu göndereyim istiyorsan.
Aa.
Çok güzel.
Ne yapıyormuş bu?
Alo abi merhaba.
Emine ben sana niye öldürüyordum?
Şimdi Mehmet benim rahmetli babası çok tanıdık.
Şaka yaptım şaka.
Ne yapıyormuş?
Sen eti çok
Mehmet bazı
Bir tatlı
yedin.
yere çok parası bir de yengeme danışmadan bir şey
olmuş. Ama
O da küçük kele.
alamaz.
küçük
Ne
Onun için ben de
olsun anne.
yapıyormuş abi?
<laughs> aradım tamam mı?
Küçük küçük giysin. Küçük olsun.
Evet. Şimdi kardeş sana nasıl bir şey lazım?
Ama göbeği açılıyor.
Yani sandalye mi lazım?
Yabancılaştı bile.
5 çekmeceli, 6 çekmeceli, 7
Çekiyor musun?
Senin gibi
Ah.
çekmeceli.
gülüyor evet.
Ah. Bak bunu sevdi.
Bir dakika kapat.
Aç şunu telefonu.
Ne oldu?
Hadi halam oyna.
Ne oldu?
İlgisini çekti oyuncaklar.
Hmm.
Topu daha çok sevdi ama.
Ağrımadı herhalde seslenmiyor.
Ben de şu televizyonda reklamı yapılıyordu ya, Peter Show mu neyse, ondan alasım vardı.
Güzel mi?
Bu da ona benziyormuş işte.
Bu da ona benziyor. Bunu da ezberler halam senin için.
Masumlaştı iyice, masumlaştı.
Bunu da ezberler halacığın senin için. Tüm oyuncaklarındaki şarkıyı ezberledim, ben de söylüyorum. Sıra kayınvalidemlerde. Sürekli merdiven çıkıyoruz ama kayınvalidem ısrarla kaynananız da sevmezmiş diyor. Acaba niye sevmiyor? Burada da mı iş var yoksa?
Kahve işi.
Kahve içmişler.
Bir daha içeriz.
Neyse bir daha içeriz ya da soğuk bir şeyler içeriz inşallah.
İçerik.
<laughs> Çok sıcak yine hava. Sabah mükemmeldi ama şu anda yine çok sıcak oldu.
Bayram bayram olsun. Nice bayramlara inşallah.
Çok bayramlar geçirelim kızım.
Amin.
Hep beraber inşallah.
Ben babam der misin?
Ben mi yapayım? Bayram mübarek olsun.
Ben öpeyim istersen.
Gel baba öpeyim.
Ben sizin büyük babanızım.
Aslan oğlum. Biz sana şey söylerdik ama.
Oo. Oo.
Değil mi?
Şöyle diyor.
Atamak birbirimizi.
Biz bayramlaştık sabah senden.
Biz dün bayramlaştık.
Aslan kızım benim.
Dün de bayramlaştık, sabah da bayramlaştık.
Biz de daha yeni bayramlaştık ha.
Biz dün bayramlaştık valla.
Nice bayramlara inşallah. Bayram kahveleri yine senden.
Annem 15 kişilik kahve yapan falan bir film şey bulmam lazım. Kahve makinesi.
Makine mi?
Bir firmaya haber göndereyim. Diyeyim ki lütfen bize özel 20 kişilik en az kahve yapan bir makine.
Aslında öyle olması lazım. Basacaksın 10 kişilik, 15, 20.
Evet ya ama çok büyür işte o zaman. Normalde 4 kişilik.
Büyük aileler için.
Aynen. Şuna bak. 8 kişilik yapıyorum neyse ki şimdi çok değil. Kayınvalidemlerle birlikte annemlere geldik. Dayılarım da geldi. Mustafa abi de burada. O beni terletti gene. <laughs> Nasıl akıyor görüyorsun değil mi? Onunla uğraştım biraz. Şimdi kahve yapıyorum herkese. Aslında sıcakta kahve içilmiyor da.
Soğuk şeyler olsa.
Evet daha iyi olur ama sordum. Kahve içeriz dedi. O yüzden. Kahve içelim. Bir 40 yıl daha hatırımız olsun. Değil mi? Annem kavurma yapıyor. Bakar mısınız? Ellerine sağlık.
Evet. Afiyet olsun. Bugün pirinç pilavı kavurma menümüzde.
Çok güzel görünüyor.
Cacık, cacık salata.
Cacık mı yapacağız şimdi?
Cacıkla salata yapar. Ya da ayran derseniz ayran yapar.
Şu kavurmayı şu düdüklü tencerede yapınca mükemmel oluyor ama normal tencerede saatlerce kaynatınca bence bunun lezzeti olmuyor. Değil mi sen?
Düdüklü tencere kullanmasına da bir şey yok. 20 dakikada haşlandı.
Korkunç. <laughs> Korkuyorum.
Hanife ablam da diyor anne etleri keşke göndermeyeydin diyor.
Değil mi? Haşlayacaksın aslında.
Yapamıyorum ben diyor.
Evet.
Korkuyorum diyor.
Vallahi.
Seninki gibi olmuyor diyor.
Böyle yumuşak yumuşak olmuyor. Bunda çok güzel böyle yumuşacık oluyor. Biz saatlerce haşlamak zorunda kalıyoruz. Geç sen istersen.
Tamam, et suyunu alacağım içine.
Pilav yapmış. Yanına da cacık ve salata yapacağız şimdi.
Evet, misafirlerimizle yiyeceğiz.
Aynen, kayınvalidemler ve dayımlar burada. Şuna bakar mısınız ya? <laughs> Şu gözüme çarpıp duruyor. İçeride uyuyor minik. Annemlerden halalara geçtik. Orada bayağı oturduk. Çünkü diğer akrabalar da oraya geldi. Şimdi kayınvalidemlere geldik arkadaşlar. Herkesin hazırlanmasını bekliyoruz. Biz bittik ama. Şu halimize bakar mısınız? Terden ne hale geldim. Yanıma toka almamışım Merve'den. Direkt tel toka aldım. Şuraları topladım.
Çok sıcak.
Aşırı sıcak bir böyle baskın bir hava oldu. Ama Allah'tan yarın yağmur varmış. İnşallah tabii ki. Şimdi herkesin hazırlanmasını bekliyoruz. Eltime gideceğiz bugün. Gelinlik, yani bayramlarda bizim Osmaniye'de adettendir gelinliğe gidilir. Oraya gideceğiz.
Yani nişanlı olanlar ya da evli olanlar zaten gidiyor da nişanlı olanlar nişanlısının yanına gider.
Heh, aynen, nişanlı olanlar
İki tarafı kız tarafının yanına.
nişanlısının yanına gider. Aynen öyle bir adetimiz var. Oraya gideceğiz şimdi, herkesin hazırlanmasını bekliyoruz. Biz hiç eve gitmedik. Dedim hani çıkıp çıkıp inmeyelim, ne gerek var. Böyle gideceğiz vallahi.
Bugün şey dedim ya.
Yani yüzyıllarca böyle gelenek olmuş ya bunlar.
Evet.
Bir de bunun tersini yapalım.
<laughs> Musa da diyor ki kız tarafı gelsin bu sefer de diyor.
<laughs> Kız erkek tarafına gelsin. Yani bir bu gelene bir değiştirelim ha, değişiklik olsun hayatımızda dedim yani bugün.
Niye hep biz gidiyoruz? Aynen. Ama dedik yok. Bu sefer de biz gidiyoruz.
Devam ediyoruz.
Bu sefer oğlan tarafıyız ve gidiyoruz. Diğer sefer de Musalar gelmişlerdi bize. Böyle sıra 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 <laughs> devam edecek bu.
Sinsile.
Şimdi herkes hazır herhalde. Aşağıya inelim biz.
Aynen.
Serin serin bahçede bekleyelim valla.
Evet.
Hadi bakalım. Ben geldim. Evimdeyim artık arkadaşlar. Saati 12 ettik. Bayramlaşmadır, işte gelin görmedir vesaire hepsi bitti. Çok şükür evimize gelebildik. Tüm gün çay, kahve vesaire derken gerçekten çok fazla şiştim ve doğru düzgün yemek yiyemedim. Annemlerde yemek yapmıştık. Ondan bile doğru düzgün yiyemedim. Bir de sıcak beni mahvetti bugün. Dünün yorgunluğu da var ayrıca. Sabah da çok erken kalktım zaten. Şimdi kendime kerebiç koyacağım. Tabak verme şansın var mı? Konuşamadım bile.
Hadi canım, yorulmuşsun sen.
Tabak ve çatal. Ha?
İyice yoruldun. Şu olabilir mi?
Olur. Bir tane de çatal verirsen yeter.
Acı tattan mı yiyeceksin? <laughs>
Musacığım sevmiyor ama ben gerçekten çok seviyorum. Herhangi bir çatal fark etmez.
Ben sevmiyorum ya.
Tabağı da var.
Biraz daha doğrusu acı bir tadı var ya.
Acı geliyor diyor. O da şeyden dolayı galiba. Neydi şunu?
Döküldü mü? Tamam, önemli değil. Şey yaparız.
Kendime dediğim gibi kerebiç koyacağım. Böyle bol buz gibi köpüklü köpüklü yiyeceğim. Daha önceki vloglarımda size göstermiştim kerebici. Meryem geldiğindeydi değil mi?
Hı hı.
Meryem geldiğinde babamın bir tanıdığı getirmişti. Bu sefer de amcam geldi Mersin'den bayram dolayısıyla. O getirmiş, bana sevdiğimi biliyor sağ olsun. Çıkartıp çıkartıp yiyorum. Buz gibi vallahi. Şimdi de balkona geçeceğim. Bunu yiyeceğim.
Tarçın mı üstüne attı?
Evet tarçın. İşte sana acı gelen bu galiba. Yani
Hayır yok, ben tarçınsız yedim.
hayır bunun içinde de var çünkü tarçın.
Dün onun içinde işte. Onu ben yediğimde
O senin buranı yakıyor. Öyle diyorsun sen, evet.
o tarçın mı o?
Yani yaktığını söylüyorsun.
Yakıyor. Ben tarçın severim ama
Ama şu da var. Bunu gerçekten seven seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor.
ben sevemedim.
Ben sevenlerdenim. Galiba ben tatlıları seviyorum.
Tamam, dün gene de bir tane yedim ama sevmedim.
Bugün yani yemek yemedim ben. Doğru düzgün. Öğleden sonra annemlerde doğru düzgün bir şey yemedim. Ondan sonra zaten bayramlaşma vesaire derken gittiğimiz yerlerde hep kalabalıktı. Çay, kahve, soğuk içecek. Çok kötüyüm. Şimdi sadece bunu yiyip duş alıp yatıp uyumak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Yarın kalkıp çünkü evi böyle ufaktan bir temizlemem gerekiyor. Temizlik istiyor ev bence. <laughs> Bugün onu hissettim. Ben gidiyorum artık arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada nice daha güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlara. Bay bay.